إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. استعوذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذين خلقكم من نفس واحدة وخلقكم من زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذين تساءلون به وارحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أقول قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم وذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من النار. Değerli abilerim, değerli kardeşlerim, ilk önce Allah'a hamd ediyorum, ona teşekkür ediyorum. Rabbim Allah Azze ve Celle bizi gene bir araya kavuşturduğundan dolayı. Anlatacağım hutbe inşallah biiznillah her bir Müslümanın bileceği ve her bir Müslüman kadının bileceği bir büyük konulardan bir tanesidir. Manşet olarak anlatacağım konu büyüğünden küçüğüne kadar, dediğimiz gibi erkekten kadına kadar bilmesi gereken amellerin boşa çıkacağının sebeplerini anlatacağız. Bir işin yaptığı zaman bir Müslümanın ya da yaptığı zaman bir Müslüman kadının yaptığı, çabaladığı, işlediği, yoruldu. Sonunda bir iş yapıyor. Sonunda bir iş yaptı, bir söz söyledi. Bütün o yaptıkları boşa çıkıyor. Bu konu titizli bir konudur. Allah Azze ve Celle ilk önce bana, ondan sonra size bu konuda bizi muvaffak kılsın, bize yardım etsin, ayaklarımızı sabit tutsun. Şuurlu olarak bir hareket yapacağımız zaman Allah'ın rızasını kazanarak yapalım bir şey. Önümüzde bir büyük maraton var. Ramazan ayı. Hepimiz şu anda hazırlanıyoruz. Birileri muhasebe yapıyor. Birileri hazırlık yapıyor. Birileri istiğfar ediyor. Bu yüzden kadınımız, erkeğimiz hepimiz şu anda bir maraton üzerine dalacağız. Ama bunun netice olarak insan bu maratondan, bu Ramazan'dan çıkaracağı en büyük faydası ya da işi Sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'ye yapılan bütün sözler, yapılan bütün hareketler, yapılan bütün davranışları ancak onun için yapması gerekiyor. Şuurlu bir şekilde Müslüman bilmesi gerekiyor bunu. Eğer onun dışında ya da onunla bir başkasından Allah'a kulluk ederse o Ramazan'ı da, o zekatı da, o fitresi de, o namazı da, o teheccüdü da vesaire olan bütün amelleri, yaptığı o işleri o dakikada boşa çıkabilir. Ne için? Çünkü Allah Azze ve Celle şirkle yapılan işi, şirkle yapılan işi, şirkle yapılan işi boşa çıkarıyor. Ama hocam biz Müslümanız, biz şirk işlemiyoruz. Biz şirkten emin değiliz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbim benim bilip ve bilmediğim şirkten beni koru. Bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah ona ne kadar bildirdiyse şirki o kadar bildi ve onun bilmediği şeylerden de Allah Azze ve Celle sığındı. O zaman bize düşen gene bize Allah ne indirdiyse onu bilmekle mükellefiz. Yani şirki öğreneceğiz. Öğreneceğiz ki bir sözümüzde, bir davranışımızda yaptığımız o büyük çabalar ansızdan bir an sıfırın altında sıfır olsun. Yani kısaca şirki öğrenmemiz gerekiyor. Değerli abilerim, birinci Amellerin boşa çıkmasının sebeplerinden birincisidir. Şirk işleyen insanın ameli boşa çıkıyor. Buna Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de özellikle muhatap alıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı, ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman şirk işlememiş. Ondan evvelki bütün nebiler de aleyhisselam hiçbir zaman şirk işlememiş. Ama tabiri caizse kızıma diyorum, benim gelinim anlasın diyor. Peygamber'e Allah Azze ve Celle Zümer suresinin 65. ayetinde bize şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sana ve senden öncekilere şöyle farz kılındı ya da şöyle farz kılındı, şöyle vahyedildi. Allah Azze ve Celle'yi tevhid ederek ona ibadet edenseniz, eğer sen Allah'la bir başkasına kulluk edersen yaptığın amel boşa çıkacak ve husran içinde o anlardan olacak. Bugün Peygamber'e Allah Azze ve Celle muhatap alıyor ve ona şunu diyor. Ey Muhammed, eğer sözlerinde, eğer kalbinde, eğer fiillerinde, hayatında Allah'la bir başkasına kulluk edersen yaptığın o işler neyse bütün hepsi boşa çıkacak.
Tabii ki biz bu ayetleri duyduğu zaman titizlenmemiz gerekecek. Bu işleri duyduğu zaman acaba ben şirkle koşuyor mu Allah Azze ve Celle bir amel ya da amel yapabiliyor mu? Bunu yaparsam tövbe edeyim. Şimdi diyebilirsiniz hocam biz namaz kılıyoruz Allah için. Evet, namazı belki Allah için kılabilirsiniz. Ama öyle işler var ne de ki bu kalple, bu sözlerle, bu hallerle olabilir Allah'ın dışında başkasına dua, yalvarmak, sığınmak, ondan talep etmek başka bir şeyler de. Bu sadece namazla ilgili değildir. Namaz olmuş olsaydı genelde hepimiz diyecektik evet biz hepimiz genelde namaz kılıyoruz Allah için. Ama öyle ibadetler var ki bu kalple olan ibadetler, sözlü olan ibadetler, nerede ki Allah Azze ve Celle namazı nasıl istiyor onun emri olduğu gibi yapılsın ona, bu sözleri de bu davranışları da aynı biçimde ona isteniliyor yapsın. Öbür türlü eğer böyle bir fiil yapırsak, böyle bir söz yapırsak Allah Azze ve Celle yaptığımız bütün amellerimizi boşa çıkaracak. Subhanallah. Bunun için Allah Azze ve Celle nebileri alıyor ortaya aleyhimusselam ve En'am suresinin 88. ayetinde bize şöyle buyuruyor. Eğer o peygamberler de Allah'a şirk koşmuş olsaydılar yaptıkları amelleri boşa çıkacaktı. Dikkat ettiyseniz ayetin hep sonunda Allah Azze ve Celle isimlendiriyor da atfediyor, yaptıkları amelleri boşa çıkaracağız. Şimdi hoca biz konuşmuyoruz ibadetin kabul edilmesinin şartlarını. Biz konuşuyoruz işi yapırken yaptıktan sonra ansızdan boşa çıksın. Düşünün bir insan gitti çalıştı, çalıştı, çalıştı. Bekle ücretini alsın efendisinden. Efendisi ona dönüp dedi ki bugün bu saatte sana para yok. E ne için? Sen çünkü benim emrettiklerimi değil de başkasının emrettiklerini yerine getirdin. Benden para isteme. Bu adamın çalıştığı 10 yıl, 20 yıl olabilir. Geride bir şey kazanmayabilir. Bu aynı bizim misalimize göre yaptığımız bütün hayatımızda ibadetler o dakikada bir sözden, bir fiilden, bir hareketten estağfirullah Allah Azze ve Celle hiç gözünüzün yaşınıza bakmam, yaptığınız amellerini boşa çıkarır. O yüzden dikkat edin kardeşlerim. Şirk her zaman tevhide karşı en büyük düşmandır. O yüzden bizim hayatımızda şirk varsa tövbe edip yalnızca tevhid olalım. Çünkü Allah emretti bütün nebilere, bütün insanlara ne yapsınlar? Allah Azze ve Celle'yi ne yapsınlar? Teklesinler ve birlesinler. Bu yüzden de Allah Azze ve Celle bu amelleri diye kabul etsin bize, bunun şartının içerisinde de tevhidle Allah Azze ve Celle kulluk etmemiz gerekiyor. Tevhidle Allah Azze ve Celle kulluk etmemiz gerekiyor. Başka ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Kehf suresinin 105. Ayetlerinde bize şöyle buyuruyor. De ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, gelin Allah katında size husranda, husran içinde amel bakımından kimlerin ziyan olduklarını size haber edeyim. E kimlerdirler? Bunlar zannederler ki hayatlarında güzel ameller işlerler. Namaz kılırlar, zekat verirler, oruç tuturlar, tasaddukta bulunurlar, cihada giderler vesaire. Ama Allah diyor, onlar yaptıkları o ameller boşa çıkar. Sebep? Çünkü onlar ahiret gününü inkar etmişler. Sebep? Bu onlar ki Allah'ın ayetlerini inkar ettiklerinden dolayı. Bakın kardeşlerim, demek ki burada bir şey var. Allah diye bu amelleri kabul etsin bizden, bazı esaslar istiyor bizden. Yani Allah'a iman edelim, ahiret gününe iman edelim, onun ayetlerine iman edelim. Düşünün, bir adam namaz kılıyor, çıkıyor 2 dakika camının dışarında Allah Azze ve Celle'nin bir ayetini inkar ediyor. Bir ayetini inkar eden bütün Kur'an'ı inkar etmiştir. Allah'ın bir emrini inkar eden bütün Allah'ın emrettiklerini inkar etmiştir. Allah'ın haramını kendine helallaştıran bütün haramlarını kendine helallaştırandır. Demek ki sadece iş bitmiyor. Hoca nedir, nedir? Hani bunu dedim, ne oldu şimdi? Evet, oldu bir şey. Nerede ki senin bütün işini mahvetti. Ne yaptın? Ya Allah'ın dışında başkasına sığındın, ya Allah'ın dışında başkasına dua ettin, ya Allah'ın dışında başkasına, onun sevdiği kadar başkalarını sevdin gibi gibi şeylerle Allah Azze ve Celle diyor, ben senden bu yaptığın amelleri ne yapacağım? Boşa çıkaracağım. Allah Azze ve Celle bizi her zaman tevhidle muvaffak kılsın. Yapacağımız amelleri sadece onun için yapalım. Onun rızasını kazanan kullardan eyleyelim. İkinci hutbemde de inşallah Allah Azze ve Celle nasip ederse devam edeceğiz. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil Kerim. Nefa'anillahu ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Ekulu kavlen hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. Vestağfiruhu innehu gafurur rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, vel akibetu lil muttakin, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ba'd. Değerli abilerim, değerli kardeşlerim, bu tablodan baktık ki Allah Azze ve Celle şirki asla bağışlamaz. Bu tablodan baktık ki Allah Azze ve Celle şirkle ona kavuşana bağışlamadığı gibi cenneti de ona haram kılır. Buradan bakıyoruz, netice olarak da yaptığımız bütün amellerimizi Allah Azze ve Celle kabul etmeyecek, eğer şirkle ona ibadet ettiysek. İkincisi değerli abilerim, değerli kardeşlerim, Bu genelde 21. asır içerisinde en çok Müslümanların konuştuğu bir konudur. Mesela duyabilirsiniz YouTube'lerden adam Müslüman ama şöyle der. Ben Müslümanım ama şeriatçı değilim. Ben Müslümanım ama şeriata karşıyım. Şimdi dikkat edin. Eğer içimizden birileri böyle bir söz derseler ya da böyle hayatlarında bir tarz hayat yaşarsa, nerede ki Kur'an'a ve sünnete, şeriata muhalefet ediyor ama sadece sözde ben Müslümanım, Allah Azze ve Celle yaptığı bütün amellerini boşa çıkar. Sebep bir sözden ötürü. Allah Azze ve Celle özellikle Muhammed Suresinde 9. ayetinde bize anlatırken ayetin başında o sebepleri sonunda şöyle diyor. Onlar Allah'ın indirdiğinden hoşlanmadılar. Onlar Allah'ın indirdiğini beğenmediler. O yüzden de Allah yaptıkları o amelleri boşa çıkardı. Şimdi adamın biri diyebilir, ben namazı seviyorum. Ben zekatı seviyorum. Ben şunu seviyorum. Ben onu seviyorum ama İslam'da şunu beğenmiyorum. Neyi beğenmiyor Ademoğlu? El kesmesi olmasaydı çok iyi olacaktı. Bu kadınlar bu kara çarşafları giymemiş olsaydılar çok daha iyi olacaklar. Çünkü 21. asırda yaşıyoruz kardeşim. Ne bu demek? Nerede biz bedevimiz bile kara çarşaf var olan kadınlar gezinsin, şöyle böyle gezinsinler. O adam belki namaz vaktinden birinci adamdır. Zekatından birinci adamdır. Müslümanlara yardım eden en birinci adamdır. Olabilir ama Allah katında birinci dildir, gericidir. Ne için? Çünkü Allah'ın beğendiğini, daha doğrusu indirdiğini beğenmedi. Bakın şimdi biz de bugün Müslümanlar eğer böyle bir davranış yaparsak, öyle bir sözler konuşursak, o Ramazan geldiği Ramazan var ya, o mübarek güzel Ramazan Müslümanlara yansıyacak. Gerçek Müslümanlara, şuurlu olan Müslümanlara, şuurlu bir erkeğe, şuurlu bir kadına. Ama eğer biz böyle bir söz söylersek, öyle hayatımızda bir davranış yaparsak, o Ramazan, o namaz, o oruç, o güzellikler bize yansıyamayacak. Kardeşlerim, tersi yorukacağız. Yorukacağız, ne kere yorukacağız. Diyeceğiz ki biz işledik ama sonunda bir mükafat almadık. O yüzden Allah Azze ve Celle bizden istiyor. Eğer gerçek manada şeriatı kabul edenlerden iseniz bu dindir kardeşlerim. Bu İslam dinidir. Allah Azze ve Celle bir başka ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. Ey Muhammed, biz sana bir şeriat kıldık, o halde sen ona uy. Bilmeyenlerin yoluna uyma. Demek ki Allah peygambere indirdiği kustutucayı, indirdiği şeriata dahi peygamberdir mükellef ne yapsın? Bu şeriat onu kabul etsin, ona teslim olsun ve onu tatbik etsin. Eğer onlardan bir tanesini, şeriatın bir tanesinin zerresini kabul etmezse, Ya da beğenmezse Allah Azze ve Celle o yaptığı kişinin amelini boşa boşa çıkarır. Subhanallah. Allah korusun bizi. Allah Azze ve Celle bizi her zaman gerçek manada Allah'a teslim olan, tevhidle teslim olan, onun şeriatına en güzel şekilde teslim olan, kabul eden ve şirkten ve şirk ehlinden beri olan kullarından eylesin. Değerli abilerim, üçüncüsü de neredeki amelleri boşa çıkaracak, insanın kalbinde saklı olan bir niyet. Ben açamam şu anda benim ya da sizin kalplerimiz birbirimizin, bakalım sen ne niyet taşıyorsun. Şu anda hepimiz camide bulunuyoruz. Zakir hepimiz dost Allah için geldik buraya. Ama biz bilmiyoruz. Allah biliyor. El-Habir, El-Alim. Odur. İnsanın içindekileri de ad konuşmadan o bunları biliyor ve bunları bildiriyor da bize. Ama dikkat edin, var insanlar niyette taşıdığı için Allah'la beraber hem niyeti dünyalık hem de niyeti Allah rızası için, bundan dolayı Allah Azze ve Celle yaptığı amelleri boşa çıkarıyor. Mesela nasıl? Düşünün, diyelim ki bir adam işi kayboldu. Yok, bir taraftan çalışmıyor. Ama öyle yapıyor, istiyor Müslüman olsun, tamam güzel. Müslüman olurken onun niyeti Müslümanları ne yapsın? Yani açacağı dükkanı ya da yapacağı ticarette çağırsın onları. O niyeti dildir Allah'ın rızasını kazansın bu İslam'la, bu dinle, insanların kazancını, insanların peçavasını kazansın. Ya da bir insanı düşünün, istiyor evlenmeye, tamam güzel ama o niyetinde dil alsın Müslüman kadını. Onun niyetinde o kadın onun olsun. Değil hani Müslüman olduğundan dolayı. Değil hani ben Müslüman olacağım. Onun sadece niyetidir o kadını elde etsin. Allah Azze ve Celle Hud suresinde şöyle buyuruyor. Kim dünyayı ve dünyanın ebediliğini bizden isterse. Yani bunlara bağlayın bu işi. Kim dünyayı ve dünyanın ebediliğini bizden isterse muhakkak ki biz ona onu veririz. Neyi veririz? O istediğin kadını, o istediğin ticareti, o istediğin makamı, o istediğin şeyi veririz sana. Tamam güzel. Aldın mı onu? Güzel yaşıyorsun, istifade ediyorsun, seviniyorsun, rahatlıyorsun ama Allah devam ediyor ayette. Yap, onun içinde o, ahiret içinde o bir büyük azap var. Ve o yaptığı ameller boşa çıkacak. Ne için? Çünkü onun niyetinde Allah rızası değil. Onun niyeti bu makama binsin diye. Onun niyeti insanları kullansın diye. Onun niyeti o kadını kendine alsın diye. O niyeti onun insanları bir kendisine çeksin diye Allah'ın rızası yok. Bu yüzden de Allah diyor ben sana bunları vereceğim. Ben sana bunları göstereceğim. Ama bil ki ahirette o istediğin o şey karşı karşıya çıkmayacak. Sana bir büyük ateşle, sana bir büyük azapla dokunduracağım ve yaptığın ameller boşa çıkacak. Subhanallah.
Allah korusun bizi, Allah niyetimizi Allah'a karşı temiz, Allah'a karşı samimiyetli, Allah'a karşı onun rızasını arayan, onun rızasını kovalayan, onun rızasından yaşayıp ölen kullarından eylesin. Ama karınımış olmuş, makam olmuş, şu olmuş diye elde edelim diye değil, sadece Allah'ın rızasını arayarak o işi Allah için yapmaktır kardeşler. Dördüncüsü de kardeşler, son olarak bu Müslümanların bir edebidir. Müslümanlara Allah ürettiriyor. Kadını erkeğe ürettiriyor bir edebe. Çünkü Müslümanın güzelliklerinden, ahlakından bir tanesi Kur'an'a ve sünnete saygı göstermesi. Kur'an'a ve sünnete saygı göstermesi. Mesela nasıl Allah Azze ve Celle eğer biz saygı göstermezsek Kur'an'a ve sünnete, özellikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine, Allah Azze ve Celle muhatap alıyor bizi ve diyor ey iman edenler, Hucurat Suresinin 3. ayetinde. Demedi insanlar, bize dedi ey iman edenler, sesinizi Peygamberin sesinden daha yüksek, daha fazla yükseltirmeyin. Peki mesela ben soruyorum. Mesela içinizden biri hadis konuşuyor ya da ayet konuşuyor. Ama ben sesimi daha fazla yükselttiriyorum onun sesinden. E ne oldu hocam? Ben şimdi ne oldu yani benim yükselttirdim sesimi? Ne oldu şimdi bundan sıkıntı ne var? Allah sıkıntıyı anlattırıyor. Ne diyor? Ne buyuruyor? Yaptığınız o ameller ansızdan boşa çıkar. Sebep siz sözünüzü Allah'ın kitabından, peygamberin sözünden daha fazla yükselttirdiniz. Ben bunu istemem uzattırayım çok. Sadece bir şey örnek vereceğim size. Dikkat edin kardeşler, bizim selefimiz, gerçek manada selefimiz, onlardan biri İmam Mübarek, okurken bir hadis aleyhisselamdan, okurken talebesi görüyor bir akrep ısırıyor onu. Saygısını bakın adamın şimdi. Saygısını, hadise karşı edebini, ahlakını hadise karşı. Hadis okunuyor, akrep ısırıyor adamı, talebesi görüyor ve diyor ey şeyh, akrep seni ısırıyor. O dakikada o hadis diyor. Hadis konuşuyor ve ısırdıktan sonra akrep hemen hadisi bitirdikten sonra döndü talebesine dedi ki bırak o akrebi, ben utandım peygamberin sözünü yarıda bırakayım. Şimdi dikkat edin, bu adamlar saygılarını, edeplerini, ahlaklarını Allah'a, peygambere karşı nedirler?
Subhanallah. Bizim ahlakımızı gene koyun bir kantara. Adam konuşuyor ayet, adam konuşuyor hadis, adam konuşuyor neredeki ya onu nasihat ediyor ona. Onun sesi daha fazla yükseliyor o kişinin sesinden ve üstelik kendini diye ispat etsin. Dil hani mesela hemen bir şey karşı gelecek, ispat etsin. Senin getirdiğin dil doğru kardeş. Allah muhafaza, Allah muhafaza. İçimizden umursamayıp olabilir mi böyle insanlar varsın da şimdiden tövbe edelim kardeşlerim. Eğer ben bardaysam, eğer siz bardaysanız, diğer ya Rabbim ah senin kitabına karşı, peygamberin sözlerine karşı sesim yükseldiyse daha fazla neredeki onlara muhalefet edeceğim. Ya Rabbim tövbe diyorum, senden başlanma diyorum. Ya Rabbim benim tövbemi kabul et. Ben istiyorum güzel bir Müslüman olayım. Senin bildirdiğin Kur'an-ı Kerim'de müminlerin vasıflarından bir vasıf var. Onlar ki Allah Azze ve Celle Furkan suresinde şöyle buyuruyor. Onlar ki Allah'ın ayetleri okunduğu zaman onlar sar ve kör davranmazlar. Başka ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Hac suresinde kim Allah'ın şiarlarına tazim ederse, onları övürse, onları yüceltirse, onlara saygı gösterirse bu neyinden onun? Bu kalbisinin takvasındandır onun. Bu Allah'a karşı onun takvasından da o. Başka ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle kim Allah Azze ve Celle'nin şiarlarına saygı yaparsa, Allah Azze ve Celle'nin kutsal kıldığı şeyleri tazim ederse Allah ona ne yapacak? Onun takvasını artıracak. Onun hidayetini artıracak. Onun imanını artıracak. Onu izzetli ve şerefli müminler içinde tutacak. Ama kim yapacak? İşte bu bir ahlaktır kardeşlerim. En azından Allah muhafaza Ramazan geliyor. Bu konuları dikkate almamız gerekecek. Konuşulacak hadis, konuşulacak ayet, konuşulacak öyle işler nerede ki bunlar yapılan bir fiilden dolayı Allah Azze ve Celle de ben sizin kabul etmeyeceğim imanınızı, ben sizin kabul etmeyeceğim amellerinizi. Allah muhafaza, Allah korusun. Allah Azze ve Celle bizi dediğim gibi ayet-i kerimede Ya Rabbim bizi Müslüman gibi yaşat ve bizi Müslüman gibi öldür. Ya Rabbim doğuda ve batıda olan bütün garip olan Müslümanlara, kadınlara, erkeklere, zindanda olanlara Ya Rabbim El Fettah isminden onlara yardım et. Ya Rabbim sen onlara çok yakınsın. Onlara öyle yakınsın özel sıfatlarından, El-Mugis sıfatından, El-Nasır sıfatından, El-Veli sıfatından Ya Rabbim onlara yardım et. Bize sıkıntılarımıza genişlik ver Ya Rabbim. Bizim sıkıntılarımıza genişlik ver. Bize bu dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennemin azabından koru. Bize zürriyetimizden, bizim zürriyetimizden çıkarılacak evlatlar nasip et. Onlar ki senin yolunda muttaki imam, nur göze, yani nur olan çocuklar, nur olan kadınlar, nur olan kız çocuklar Ya Rabbim senin dinine kıl. Çünkü Rabbim dahi biliyor, onun hikmeti her zaman en güzeldir. Ama biz Rabbimizden istiyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bize bu konuda yar ve yardımcı olsun. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi Rabbil alemin.